Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hak istifademizi ziyade eylesin. İnşallah bugün muhabbetle ilgili bir yer okuyacağız. Yani insanoğlu Allah'ın ona vermiş olduğu muhabbet duygusunu, yani sevgi duygusunu maalesef çok yanlış yerlere sarf ediyor. Halbuki Cenab-ı Hak bu sevgi duygusunu, muhabbet duygusunu bizlere sonsuz olarak vermesinin hikmeti, çünkü insanda sonsuz bir muhabbet duygusu vardır. Yani insanın kalbi sevdikçe daralmaz. Yani 10 kişiyi sevdi, biraz doldu, 100 kişiyi sevdi, biraz daha doldu, 300-500 kişiyi sevdi, iyice yer kalmadı. Bir kişiyi daha sevecek, bir kişiyi kalbimden çıkarayım da onu alayım. Böyle bir şey yok. Yani mesela Facebook'ta arkadaşlık biliyorsunuz 5000 ile sınırlı. 5000'den fazla arkadaş olduğu zaman alamıyorsun. Yani insanın kalbi muhabbet etmesi, sevmesi bunlar gibi değil. Sonsuz muhabbet duygusu var. Hatta sevdikçe genişliyor. İşte Allah bu sonsuz ve nihayetsiz olan sevgi duygusunu, muhabbet duygusunu bizlere fani mahbublara, onları mana ismiyle, yani sebepler nazarıyla sadece kendileri için sevmemizi yasaklamış. Manayı harfiyle, yani Allah hesabına sevmeyi ise serbestlemiş ve doğru olan sevgi biçimi de budur. Yani mahlukatın için seveceğiz, yaratılanın için seveceğiz. Yaratandan ötürü seversek hiçbir problem yok. İşte bugünkü dersimizde Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu muhabbet duygusunu, sevgi duygusunu yanlış yerlere sarf edince başımıza neler geliyor, nasıl sıkıntılar yaşıyoruz veya Allah'ın bize ihsan etmiş olduğu bu sevgi, sevmek duygusunu, muhabbet duygusunu doğru şekilde kullanırsak hayatımız ne kadar güzel olacak, nasıl cennete dönüşecek, bununla ilgili bir ders okuyacağız. Dersin başında söylemeyi ifade etmeyi unuttuk. Bugün dersimizi Adıyaman Gölbaşı Belören kasabasından yapıyoruz. Zaten fark etmişsinizdir, arkamızda sobadan falan. Memleketimizdeyiz. Burada da kar çok yağdığı için biraz mahsur kaldık. İstanbul'a dönemedik. Ondan dolayı bugün dersimizi buradan okuyoruz inşallah. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Üçüncü lema. Bu lemaya bir derece his ve zevk karışmış. His ve zevkin coşkunlukları ise aklın düsturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve müraat etmediklerinden bu üçüncü lem'a mantık mizanları ile tartılmamalı. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü şeyin halikün illa veçhe.
Her şey helak olup gidicidir. İlla veçhe, ona bakan vecihi, ona bakan yönü müstesna. Lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Hüküm Allah'ındır ve her şey ona döndürülecektir. Bak, her şey helak olup gidicidir. Her şey fanidir. Her şey helak olacaktır, yok olup gidecektir. Ona bakan vecihi müstesna. Allah'a bakan yönü müstesna. Yani yapmış olduğumuz işler, hareketler hepsi fani olup gidiyor. Sadece ona bakan vecihi baki oluyor, sonsuzluğa gidiyor. Bunu kısaca izah edecek olursak, kıldığımız namazlar, Allah için yaptığımız sohbetler, onlar bakileşiyor. Ötekiler fanileşiyor. Fani olup gidiyorlar. Dünya için, dünyalıklar için yaptığımız işler, zevk ve sefa peşinde koştuğumuz amellerimiz, yaptığımız işlerimiz hepsi helak olup gidiyor. Allah için, rıza ilahi için yaptığımız her şey ise bakileşiyor, sonsuzlaşıyor. Onun için ne yapacağız insanoğlu olarak biz? İş yaparken her işimizi Allah rızası için yapmaya çalışacağız, gayret edeceğiz. Ve şunu düşüneceğiz. Benim şu an yaptığım iş fani olup gidiyor mu? Yoksa sonsuzlaşıyor mu? Her işte Allah'ın rızasını gözetirsek o işi sonsuzlaştırabiliriz. Onun için yapılan ibadetler, ameller, mesela şu anki okuduğumuz ders, burada Allah rızası için bulunmamız, şu dersi dinlememiz şu anki vaktimizi sonsuzlaştırıyor, bakileştiriyor. Her şey helak olup gidicidir ama Allah'a bakan veçhi müstesna, lehul hükmü, hüküm Allah'ındır ve ileyhi turcaun, ve hepiniz her şey ona döndürüleceksiniz. Öyle değil mi? Ömür geçip gidiyor. Bizden önce nice insanlar yaşadılar, geldiler, gittiler. Biz şimdi memleketteyiz. Geçen bir akrabamız bir resim gösterdi bana. Tabi böyle 1920'lerin, 1930'ların belki bir resmi. Köylüler var. Hiç mesela babam benim 65 küsür yaşında. Ona gösteriyorum. Hiçbirisini tanımıyor. Demek ki bizim köyümüzde zamanında onlar yaşıyorlardı. Onlar gittiler. Ahirete göçtüler. Şimdi sonra dedelerimiz yaşadı, babalarımız yaşadı. Dedeler gitti, babalar yaşlandı. Şimdi gelip biz yaşayacağız, biz de gideceğiz. Hepimiz böyle sırayla konup konup göçüyoruz. Ama burayı hep bizim zannediyoruz. Sahipleniyoruz, seviyoruz, bağlanıyoruz.
Ama bunda çok büyük hata ediyoruz aslında. Bir şeye ne kadar çok bağlanırsan ondan ayrılması o kadar zor olur. Onun için dersimizin konusu olan muhabbet duygusu, işte Allah hesabına seversek onun faniye gitmediğini, fena olmadığını biliriz. Sevdiklerimiz vefat ettiği zaman ahirete gittiklerine inanırız ve onlarla tekrar görüşeceğimizi umut ederiz. Ama nefis hesabına seversen ölüp gittiği zaman dünyevi maksat ve amaç için sevdiğinden dolayı arkasından bizim ruhumuzda bir azap ve elem bırakacaktır. Ona da geleceğiz biraz sonra. Ayetinin mealini ifade eden Ya Baki entel baki, Ya Baki entel baki, ey Baki, baki olan ancak sensin. Yani her şey fani, baki olan sadece Allah'tır. İki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Her şey fanidir, Allah bakidir. Biz de baki olmak, yani burada bazı kelimeleri biliyorsunuz diye çok söylemiyorum. Yani baki sonsuz olan demek. Fani sonu olan demek. İnsanoğlu fanidir bu dünyada, dünya niyetiyle sonu var. Allah bakidir. Sonsuz bir hayat istiyorsak, sonsuz bir saadet istiyorsak baki olana muhabbet duymak lazım, sevgi duymak lazım. Baki olan Allah'a sevgi ve muhabbet duyduktan sonra ne yapacağız? Sevdikten sonra insan sevdiğinin isteklerini yerine getirir. Değil mi? Onu kırmaz, onu incitmez. Onun isteklerini aşk ve şevkle yerine getirir. İşte biz de baki olan Allah'ı sevdikten sonra onun isteklerini severek yerine getiririz. Allah'ı seven bir kişi namazını aşk ve şevkle kılar. Koşarak kılar, heyecan duyar namazını kılarken Allah'ın emrini yerine getiriyorum diye ve ömrünü bakileştirir. Sonsuz bir hayata yatırım yapar. İki cümlesi mühim iki hakikati ifade ediyorlar. Ondandır ki Nakşilerin rüesasından bir kısım bu iki cümle ile kendilerine bir hatme-i mahsus yapıp muhtasar bir hatme-i Nakşiye hükmünde tutuyorlar. Madem o azim ayetin mealini bu iki cümle ifade ediyor, biz bu iki cümlenin ifade ettiği bir hakikat-ı mühimmenin birkaç nüktesini beyan ederiz. Bakalım. Ya baki entel baki. Ey baki, ey sonsuz olan, sonsuz olan, baki olan ancak sensin cümlesinden neler anlamamız gerekiyormuş. Birinci nükte. Birinci defa ya baki entel baki bir ameliyat-ı cerrahiye hükmünde Cerrahi bir ameliyat gibi adeta kalbimizi masivadan tecrit ediyor. Kesiyor. Şöyle ki, masiva ne demek? Masiva Allah'tan gayrı her şey. Yani birinci defa samimi bir şekilde ya baki entel baki, ey baki olan, sonsuz olan Allah'ım, baki olan yani sonsuz olan ancak sensin dediği zaman bu cümle kalbi ameliyat ediyor adeta. Ne yapıyor? Masivadan kesip temizliyor. Kalpteki masivayı temizliyor. Kalbin içindeki. Niçin daralıyoruz, niçin bunalıyoruz, niçin sıkıntı, stres, depresyona giriyoruz? Masiva ile, yani fani olan mahbublarla, sevgililerle kalbimizi doldurduğumuzdan dolayı bu sıkıntıları çekiyoruz. Kalbimizden o fani olan mahbubları temizlesek var ya, yani bu ya baki entel baki birinci cümlesi kalbi masiva, Allah'tan gayrı her şey demek, fani olan her şey demek, ondan temizliyor. Şimdi kalbin temizlemesi deyince bir şey hatırıma geldi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın biliyorsunuz iki defa kalbi temizleniyor. Birincisi süt annesi Halime'nin yanındayken süt kardeşleriyle beraber keçi ve koyun otlatmaktayken onlar şahit oluyorlar. Oradaki süt kardeşleri geliyorlar. Peygamber Efendimiz'e bir iki beyaz giysili kişi geliyor. Ağacın dibine yatırıyorlar, kesiyorlar, göğsünü yarıyorlar. Kalbinden böyle hıyar, küçük hıyar gibi bir şeyi çıkartıp atıyorlar. Yani o kötü olan şeyleri temizliyorlar yani kalbini adeta. Ve tertemiz bir suyla, yani böyle bir kapta onunla yıkayıp tekrardan yerine koyuyorlar ve bunu süt kardeşleri buna şahit oluyor. Bir de miraca gitmeden önce Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbinde böyle bir temizlik oluyor. Şimdi biz kalbimizi nasıl temizleyeceğiz? İşte ya baki entel baki. Baki olanın ancak Allah olduğunu bilirsek, masivanın fani olduğunu farkında olursak ve bu his ve duyguyla yaşarsak kalbimize çok fazla dünyalıkları koymayız. Şimdi burada bir noktaya dikkat çekelim. Burada şunu demiyoruz. Dünyadan elinizi eteğinizi çekin. Boş verin bu dünyalıkları, sadece ahirete çalışın demiyoruz. Müslüman dünyasını da en güzel şekilde kazanabilir. En güzel şekilde çalışacak, en güzel şekilde kazanacak. Müslüman paspal olmaz, fakir, fukara, gariban olmaz hiçbir zaman. Her türlü Allah'ın verdiği nimetler üzerinde gösterebilir. Buradaki sır şu.
O nimetleri, o malı, mülkü, tarlayı, arabanı, evini, bağını, bahçeni, her neyin varsa, işini, gücünü, şirketini, her neyin varsa bunları kalbine koymamaktır mesela. İşte bugünkü derste de bunları kalpten nasıl çıkartabiliriz, nasıl tedavi edebiliriz bunu okuyoruz. Yoksa kalbimize koyarsak ne oluyor? Yük oluyor. Sıkıntı oluyor. Ayrılması zor oluyor. Değil mi? İnsan mahiyeti camiyeti itibarıyla mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiştir. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Yani insan yaratılışı itibariyle cami bir varlık. Her şeyle alakadar. Mesela bir inek çok şeyle bir alakası yok. Otunu yesin, samanını yesin, suyunu içsin, bitti. Dünya ile onu bağlayan şey bu kadar. Hiçbir şeyle alakası yok. Ama insanın mahiyeti, yaratılışı, yapısı, mahiyet dediğimiz bu. Cami olduğundan dolayı, yani cami kapsayıcı, kuşatıcı demektir. Biz cami diyoruz, o ibadet edilen yer mescittir aslında onun ismi. Cami cem eden, toplayan demek. İnsanın mahiyeti, yaratılışı ve yapısı cami olduğu için her şeyi kuşattığından dolayı bütün mahlukatla, bütün mevcudatla insanın alakası vardır. Mesela buzulların erimesinden rahatsız oluyor. Üzülüyor ne olacak dünyamızın hali diye. Afrika'daki fakirleri düşünüyor, morali bozuluyor. Doğu Türkistan'daki zulmü görüyoruz, canımız sıkılıyor. Bak ne kadar alakadarız. Veyahut da ta dünyanın öbür ucunda bir belgeselde bir kuş türünün soyunun tükendiğini anlatıyor belgesel. Hemen kalbimiz hüzünleniyor. Yani yaratılış itibariyle bütün mahlukatla alakadarız. İnsanın mahiyeti camiasında da hadsiz bir istidadı muhabbet derc edilmiş. Bak oradaki ta uzaktaki bir kutuptaki bir hayvana kalbimiz bağlı. Seviyoruz. Böyle bir kuşatıcı ve sevmekle dolmayan bir kalbimiz var. Onun için insanda umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Bütün mahlukata karşı bir sevgi besliyoruz. Böyle bir yapımız, böyle bir fıtratımız var. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor. Koca dünyayı adeta evi gibi seviyor. Yani bir insan evini nasıl sever? Aynı zamanda insan dünyayı, bütün dünyayı kendi evi gibi seviyor. Ebedi cennete bir bahçesi gibi muhabbet edebiliyor. Çünkü kalbi o kadar geniş. O kadar geniş bir muhabbete sahip insanın kalbi. Onunla ilgili çok değişik, çok güzel örnekler var. Konudan sapmamak ve uzun gitmemek için oralara şimdilik girmiyorum.
Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar. Gidiyorlar. Asıl şimdi burada geldi bak, konuyu getirdi, getirdi, getirdi. Burada taşı gediğine koyacak. Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Şimdi insanın mahiyetini anlattı önce. Çok geniş cami bir mahiyeti var, yapısı var insanın. Ve insanın kalbinde hadsiz sonsuz bir muhabbet duygusu derc edilmiş. Bundan dolayı insan bütün dünyayı evi gibi seviyor ve sonsuz cennete karşı da bir bahçesine ettiği muhabbet gibi muhabbet ediyor. Peki insan dünyayı, bütün dünyayı bir evini sever gibi seviyor. Bütün dünyaya böyle bağlanıyor. Bununla birlikte şu da var. Bak, muhabbet ettiği mevcudat durmuyor. Gidiyor. Ondan ayrılıyor. Veyahut da o dünyadan ayrılıyor. Firaktan daima azap çekiyor. Ayrılıktan da azap çekiyor. Onun o hadsiz muhabbeti ne oluyor bu defa? Hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. Hadsiz muhabbeti hadsiz azaba dönüşüyor, Allah korusun bu defa. Neden? Hadsiz, yani şu dünyaya karşı sarf ettiği muhabbet ayrılıktan dolayı eleme dönüşüyor. İnsan, bak şimdi dersin başında bir şey söyledik. Ne kadar çok bağlanırsan ayrılması o kadar acı olur. Ne kadar az bağlanırsan ayrılmak o kadar az acılı olur, acısız olur. Mesela bir dişimiz var değil mi? Dişimiz damağımıza ne kadar sağlam bağlıysa o dişi çekmeye kalksa bir dişçi, doktor, o kadar çok acı çekeriz, ayrılmaz. Zor gelir. Ama çürük bir diş çok az bağlandığından dolayı onun ayrılması, oradan çıkartması çok kolay olur. Hatta eskiden köylerde bu kadar dişçilik, doktorlar, imkanlar yok. Mesela bizim yakın bir köyde bir adamın lakabı dişçi. Adam çiftçi normalde, bağ bahçesi olan bir adam. Ama yani dişi ağrıyanların da kerpetenle hiç uyuşturmadan tabii dişini çektiğinden dolayı ve o iş elinden geldiğinden dolayı giderlermiş, dişi ağrıyan ona dişini çektiriyor. Ve bazen de yanlışlıkla uzman değil adam, sağlam dişi çekiyor. Adamı perişan ediyor. Bak şimdi ne kadar çok bağlanırsa ayrılması o kadar acı oluyor. İnsan dünyaya çok bağlanıyor. Dünyadaki her şeye çok bağlanıyor. Kusur ediyor. Şimdi gelecek aşağıda bundan dolayı. Ayrılıkta da acı var. Şimdi geleceğiz, orada okuyalım. Kusurunun cezasını ayrılığın azabıyla çekiyor. Hatasının cezasını. Allah bizi yaratırken gelelim dünyayı sevelim, dünyaya aşık olalım, dünyalıklara bağlanalım, buradaki dünyaya tapalım diye yaratmadı.
Bu için yaratmadı. Burada Allah'ın güzel isimlerini tefekkür etmemiz için, ebedi saadeti kazanmamız için bizi bu dünyaya gönderdi. Biz ne yapıyoruz? Unutuyoruz asıl gayemizi. Yapışıyoruz dünyaya. Bağlanıyoruz dünyalıklara. Seviyoruz. Bir tane alıyoruz daire, bir tane daha alıyoruz, bir tane daha alıyoruz, oradan alıyoruz, oradan çatıyoruz. Değil mi? Böyle bağlanıyoruz, bağlanıyoruz. Unutuyoruz yaratılış gayemizi. Sanki onun için gelmişiz gibi. Bir bakıyoruz ki kazandın, kazandın, biriktirdin, biriktirdin. Yaş geldi 60'a 70'e dayandı. Tam yiyip içeceksin, zevkini sefasını süreceksin. Ömür bitmiş. Ya. Ömür bitti. Ayrılık vakti yaklaştı. Ayrılık vakti yaklaştı, gidiyoruz. Malum yakın zamanda geçenler birkaç gün evvel bir sanatçı, çok meşhur bir sanatçı vefat etti değil mi? Nasıl ünlüydü? Nasıl ilgi alaka, nasıl şan ve şöhreti vardı? Önce yaşlandı, kimse yüzüne bakmadı. Sonra terk eyledi gitti. Kaldığı eserleri, çektiği o ahlaksız ve sefih filmleri mi oldu? Öyle oldu maalesef. Günahı devam ediyor mu? İzlendikçe edecek. Allah korusun. Öteki adam da ölüp gidiyor. Öyle hayır hasenat yapmış, öyle iman hizmeti ve Kur'an hizmeti yapmış ki ya amel defteri açık. Mesela Refet abi vefat etti değil mi? Üstad Hazretleri ile görüşmüş bir abimiz vefat etti. Allah rahmet eylesin, gani gani mekanı cennet eylesin. O da hizmet etti gitti bak. Onun amel defteri açık. Yani dünyaya bağlanıyoruz, dünyayı seviyoruz. Ama bu dünyadan da ayrılıyoruz. Veya dünyalıklar bizden ayrılıyor. Malımız, mülkümüz elimizden çıkıyor. Dersimizi toparlıyoruz. O azabı çekmekte kabahat, kusur ona aittir. Buradaki önemli nokta şu. Ayrılıkta azap var değil mi? Ayrılıkta acı var, ayrılıkta elem var, ayrılıkta keder var. Niçin Allah ayrılığa acı koymuş? Her şeyi yaratan Allah dileseydi ayrılmaya acı koymazdı, azap koymazdı. Ayrıldığımız zaman üzülmezdik. Sevinirdik ayrılırken de. Değil mi? Ama ayrılınca, sevdiklerimizden ayrılınca acı, elem duyuyoruz. Neden dolayı? Burada onun çok güzel bir tespitini yapacak. Çünkü kalbindeki hadsiz istidad-ı muhabbet, hadsiz bir cemali bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. Çünkü Allah senin kalbine sonsuz muhabbet duygusunu sonlu olan, fani olan mahlukata sarf etmen için vermedi. Sonsuz olan, ebedi olan cemali baki Allah'ın güzelliğine, kendisinin güzelliğine sarf etmek için verdi. Sen ne yaptın? Gittin o sonsuz muhabbet duygusunu sonlu olan, fani olan mahlukata sarf ettin. Ve O insan suistimal ederek, yani o sevgi duygusunu yanlışa kullanarak, suistimal ederek, kötüye kullanarak o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor. Sonsuz muhabbet duygusunu sonsuz olan Allah'a sarf etmesi gerekirken sonlu olan mevcudata sarf ederek kusur ediyor insan. Peki bu kusura bir ceza gerekmez mi? Gerekecek. O ceza nereden ileri geliyor? Nasıl oluyor? Kusurun cezasını nasıl çekiyor? Kusurun cezasını firakın azabıyla çekiyor. Tespitin mükemmelliğine bakın ya. Allah Üstad Hazretlerinden bin defa razı olsun. Bakınız şurada ne kadar güzel iman hakikatlerini, dersleri dinliyoruz. Normal standart vaaz değil, standart bir sohbet değil, tespit, harika manalar, imanı kuvvetlendiren manalar, imanı güçlendiren manalar. Diyor ki insana Allah sonsuz muhabbet duygusunu sonsuz olan Allah'a sarf etmesi için vermiş. İnsan suistimal ediyor bu sevgi duygusunu, yanlışa kullanıyor. Ne yapıyor? Sonsuz muhabbet duygusunu sonlu olan mahlukata sarf ettiği için kusur ediyor. Kusurun cezasını nasıl çekiyor? Ayrılığın azabıyla. Ayrılıktan niçin azap var? Ayrılıktan niçin acı var? Sevgi duygunu yanlış yere kullandığından dolayı ayrılıkta acı var. Halbuki sen sevgi ve muhabbet duygusunu doğru yere kullansan senin ayrılığında acı ve azap olmayacak. İnsan hüzünlenir, kederlenir. Ama ahirete ve Allah'a inanmayanın bir sevdiği öldüğü zamanki kederiyle ahirete gerçekten inanan bir kişinin sevdiği vefat ettiğindeki kederi bir olur mu? O sonsuz bir hayata gönderdiğini bilir, bir gün ona kavuşacağını bilir, kısa bir ayrılık olduğunu bilir, azıcık bir üzülür ama öteki perişan olur. Cenab-ı Hak bize ihsan etmiş olduğu o muhabbet ve sevgi duygusunu onun sonsuz isimlerine, sonsuz güzelliklerine sarf etmeyi nasip eylesin inşallah. Allah vefat eden o ağabeyimize de gani gani rahmet eylesin, mekanını cennet eylesin. İnşallah sizlerin de yakınlarınızdan vefat edenler varsa Cenab-ı Hak makamlarını âli eylesin, kabirlerini cennet bahçesi eylesin. Hasta kullarına da, bütün hastalarımıza da Cenab-ı Hak acilen şifalar ihsan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.